Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Roblox oynuyoruz.
Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho.
Kardeşim de var. Az sonra gelecek.
At night she's screaming, I'm on my mind, my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right
Ege sen girdin mi?
Hayır.
though. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind.
Sen girmişsin, tamam.
She'll make you curse, but she a blessing.
Ay merhaba arkadaşlar.
She'll rip your shirt within a second.
Bu da
Şimdi hangi oyunu oynayalım?
Back for seconds with your play.
hmm, bilmem.
Ben bir tane parkura gireceğim.
Ben de başka bir şey.
You'll play along,
Yok Ege, sen de aynısına gir.
you'll be saying no.
Tamam mı?
Nasıl
Bardan kaçış oynayalım mı?
Olur. Olur.
Tamam, ben bulayım sana.
Merhaba arkadaşlar. Barbie'den katış oynuyoruz yalnız. Barbie'den katışta doktorlarım da Barbie beni yakalıyor. Topuyla.
Yok, öyle değil.
Yanlış. Yanlış.
Bu parkur.
Altın Bakur Barbie'den. Barbie'den kaçış parkuru oynuyoruz. Herkes.
Evet.
Şu an benim de yükleniyor, Dekantini de yükleniyor. Ben de otelde çıktım. Ben geldim.
Evet, geldim. Aa Ege sen de gelmişsin bak.
Ben... Aa Barbie, Dünya Pop.
Hadi gel. Parkura başlayalım. Gelsene. Aa bal <laughs> olmuş Ege.
Ben ya? Değil mi? Aa bebekte de arkamda.
Biraz hızlı ol Ege. Seni bekliyorum. Hadi hızlı ol. Dümdüz.
Allah.
Neyse, Bali'ye basmana gerek yok.
Nerede Dünya Pop oldum?
Ege hızlı ol biraz. Tamam. Diğer tarafa doğru git. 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 Bana doğru gel. Heh, geldin. Gel buraya bas.
Bastım.
Tamam, artık buradan atlayabilirsin. Ay.
Uuu. Öldüm.
Hadi gel.
Hayır. Öldüm yine. Aslında ne oldu? Benim
Ege neyse gel gel. Hadi zıpla.
Bu.
Ey ya, <laughs> biraz hızlı ol.
Ya yapamıyorum de.
Ben şarkıya bak.
Bir yapamıyorum. Bozuk mu?
Yapamadım.
Evet.
Şu anda arkamda da Baldi var.
Ben ölüyorum. Hep öldüm. Ay öldüm.
Ege istersen sana yapayım.
Evet, yardım et. Ben de seninkini yapabilirim.
Yok Ege, benimkini yapma, yapma sakın.
Böyle daha...
Aa Ege sen şu olmuş, seninki takılmış. Seninki takılmış. İstersen çık tekrar gir.
Ama yeniden olamaz. Yeniden yapamam.
Ben sana yaparım.
Ha, o zaman ben de sana yaparım. Dur geleyim.
Ege şu anda çıktı.
Şu an Barbie yok.
Şimdi tekrar.
Barbie'nin türeti var şu an.
Şu anda Ege tekrar geliyor. O Baldi'nin süresi değil Ege.
Kaçsana. Ne türeti? Ne?
E, şu anda ben seni gördüm. Bak daha güzel.
Ben de
Ege de şu anda benim tabletimde aldı.
<laughs>
Ay öyle. Sen Baldi yap ya da Sünger Bob yapacağım.
Uuu, öldürdüm dedi. <laughs>
Ben o... Ege yapma ya.
Tamam, görmen için yaptım. Neyse Barbie'ye dönüştürdeydin.
Ya.
Nedir?
Nedense geçemedim.
Barbie oldun, çirkin yap.
Beni de izleyebilirsiniz. Şu en sondayım.
Düştün. Nedir? İnsan halin. <laughs>
<laughs> Ben şu anda aşırı sinirlendim.
Öldü. Ha, insan halinde. Ha, yapıyordun. Dümdüz.
Evet biliyorum.
Tamam, sağ. Düz.
Ha.
Dikkatli ol. Düz. Ne yaptın?
Uy.
Tamam yap. Hopla. Hopla. Hopla.
Ay.
Oy. Affedersin. Affedersin.
E, bekle biraz. Ya. Nefret ediyorum. Ege'nin tableti donabiliyor.
Yardım seni işliyorum. Tok. Tok dedi.
Hadi. Ya.
En sonunda olmuştu.
Evet ya. Ege'nin tableti daha çok donuyor. Of.
Oh! Oh!
E şu anda sinir.
Ben idare etmedim.
Oy, ben de öldüm.
Ha Ege geldim bak.
Tamam.
Şu anda tabletleri değiştik Ege. Bunu yaparsın zaten.
Evet, yaparım. Isınlandım be. Isınlandım ben.
Yo, ışınlanmadım.
Ama ben öyle durdum.
Sen yanlış görmüşsündür. Ya da tabletindendir. Hani donuyor ya ara sıra. Şu anda ben küplerden gidiyorum.
Duran öldüm.
Heh.
Ne? Hastalık yaptı tablet. Dün ben
Ege hadi ya. Ege neyse sen yap, ben de ilerleyeyim biraz.
Arkadaşlar bugün yalnız bu şarkıyı çok seviyorum.
Evet, Ege'nin en sevdiği şarkı.
Ne? Yaptım, yaptım.
Tam sarı bas.
Bastım hayır.
Konfetiler geliyor değil mi basınca?
Hem bir şey geliyor. Bunlar, pul.
Konfeti
Bunlar yani.
Evet, konfeti onlar. Ege neyse ben ilerliyorum.
Oo, aç. Dur bir, beni bekle.
Ben bayağı gittim Ege ya. Bunu şöyle anlayabilirsiniz arkadaşlar.
Aa, seni gördüm.
Bu mesela şu.
Seni gördüm. Ben oradasın. Beni tanıyor muydun?
Evet.
Yanlış bir şey yazacağım.
Of, ben de düştüm.
Yazılmıyor mu? Uh, ben de öldüm.
Oh. Şuna bakalım be. Şuna bakalım. <laughs> Bu kız galiba sağ. Ya bu kız aşırı. Evet, doğru yolu seçtim. Oo, bayağı varmış.
Geldim.
Gördüm seni.
Hangidim? Bu değil. Bu.
Ne?
Ege bak burada mavi.
Hayır biliyorum biliyorum kırmızı. Ben kafamla yaptım. Şimdi
Tekrar kırmızı değil. Mavi mavi.
mavi.
Bence mavi. Dur bir dakika buna bakayım.
Allah öldüm.
Aa, aradan düştün.
<laughs>
Kırmızı mavi.
Kırmızı.
Sonra tekrar mavi yapacaksın. Kırmızı, sonraki mavi. Sonra maviye gel. Sonra tekrar mavi.
Şimdi, şimdi ne?
Şimdi bekle. Şimdi de şu yeşil. Arkamdan da bir kız gelip duruyor.
Ay öldüm.
Ya.
Beni de öyle.
Mavi. Mavi.
Mavi.
Maviden geç. Sonra yeşil, yeşil, yeşil.
Yerine yetindi.
Yok mavi değil. Dur bir dakika. Evet yine yeşil. Geç. Yeşilden geç. Evet şuraya da bas. Konfeti çıktı mı?
Evet.
Tamam. Evet ağaç çıktı.
Konfetti. Ya. Ay. Asla ölecektim. Tırmanıyorum, tırmanıyorum. Ay, kafam sıkıştı. Bıraktım.
Gel bak seni yukarıda bekliyorum.
Ay. Ay. Düştüm ya.
<laughs> Oo, gördüm ya seni.
Hep düşüyorum. Ya. Bu tahta mı?
Ege oradan geçmeyeceksin.
Biliyorum ama buradan düş.
Öf Ege ya.
Ya tırmanamıyorum.
Bir tek bunu yapacaksın.
Ha. Hı? Ya <laughs> yapamıyorum ya.
Ben yapayım yine.
Nerede böyle bir nerede?
Tamam.